Herkese merhaba. Bugün sizlerle karnabahar salatası yapacağız. Oldukça kolay bir salata ve çok lezzetli. Öncelikle karnabaharlarımızı haşladık ve yiyeceğimiz kadarını. Ben tek kişilik yapıyorum şu an çünkü çocuklar yemiyor. Evde de hemen hemen yiyen tek kişi benim. Onlara yemeğini pişiriyorum. Kendime de salatasını yapıyorum. Karnabaharı güzelce haşladık. Bakın böyle yumuşak bir şekilde, yani yenilebilecek kıvamda olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ayrılıyor. Sonra içine maydanoz, dereotu, taze soğan. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve burada turşularım var. Turşularımı katıyorum. Evet. Bir miktar damak tadıma göre limon suyu. Zaten turşunun da tadı var. Tuz. Bu da damak tadınıza kalmış miktarı. Ve sızma zeytinyağımı ekliyorum. Çok basit, çok lezzetli bir salata. Daha sonra da tüm malzemeleri bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bunları misafirlerinize yapabilirsiniz, kendiniz yiyebilirsiniz. Bunları daha küçük doğrayabilirsiniz. Ben bazılarını biraz bayağı bir büyük doğramışım. Şu şekilde enfes bir salata oluyor. Gördüğünüz gibi. İsterseniz biraz pul biber ekebilirsiniz eğer seviyorsanız. Şöyle. Evet. Salatamızın bütün yapımı bu kadar. Hepsi bu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.